yirmi beşime geldiğimde devşirdiğim tek şey değişmezdi insanlar seneler geçse de. Bu bilgi peder beyden gelen en elzem şeydi. Bunu bilmeyense yine eski bendi. Bir saniyelik sinir gerekir ecelin için demişti. Beklerken gecenin içinde ne biçim herif be demeden çekti tetiği. Yatakta uzanan anamın bedeni ellerimde. Babam saydığım adamsa anında kayıplarda. Beynim yaşananların gerçekleşmediğini aramakta. Avcumdaki melek kanıysa aksini kanıtlamakta. Yaşananların ortasında daha on altımdaydım. Yetiştirme yurdu hayatımı iki yıl daha sardı. Ama Tanrı lanetini aklıma da kattı. on sekizimde her okul bana kucak açtı. üç seksen dört ortalama bölüm birincisi. Arkadaşlar sanıyor ki bir inciyim. Oysa insanlardan soyutlayan tek şeydi ilgim. Solgun sert dikenli bir menekşeydim bilgin. Kep atarken beni dikizleyen herif de kimdi? Mimiklerinde hüzün ve keder de hakimdi. Tam karşımdaydı kabuslarımın aktivisti. Anımsadığımın tam aksi bir simaya sahipti. Hataya mahal yok. Gökyüzü üstünde tütüşür. Karnı tok. Kalbimdeki yaraları sardım sanmayın. Daha da derine gömüldü attığın ok. Şaşkınlığımın ardından derin bir öfke. Sinirimden yanmak üzereydi üstümdeki gömlek. Ölümün beşiğinde bile istemiyordum onu görmek. İkisi de geçerli, karşımdaki kötü bir örnek. Düşünmüş olamayacağım tek şeyse seni affetmek. Tesadüfleri sevmem, neden geldiğini itiraf et. O günden beri yaşantım itilaf hep. Gözümde görenebilmek nasıl bir cüret. Amacım değil af dilemek ama dinle beni lütfen. Kanıt akıl hastanesi, şizofreni teşhisi. Ondan aylar önce başlamıştı belirtileri. Bilincim silindiğinden değildim kendimde. Zihnimdeydi bana ait olmayan düşünceler. Annenin yanında şeytanı görünce ben def etmek istedim kimseler ölmeden. İşim delisin dedi ihtimal dahi vermeden. Ama gözlerim yalan söylemezler. Şeytan dedi eğer inanılmak istiyorsan dinle beni, olayım sana tercüman. Tek gereken benle ortak olman. Giderek zihnimi yedi bitirdi tek eşlikçim. Annenle de bir iblisin ilişkisini resmetti. Özgürlük için tabancam tek gerekçemdi. Üzgünüm ama tetiği çeken ben değildim. Hataya mahal yok. Gökyüzü üstünde tütüşür. Karnı tok. Kalbimdeki yaraları sardım sanmayın. Daha da derine gömüldü attığın ok.
Extra.